Selam Forever ailesi, kanalınıza hoş geldiniz. Bugün Jimin Weverse'ye girdi. Çok uzun zamandır girmiyordu. Ne olmuş olabilir diye, kimden özür diliyor diye düşündüm. Jimin Weverse güncellemesi Jeonginah özür dilerim. Jimin'in aslında özür dilediği kişi üvey ailesi tarafından istismara uğrayarak ölen minik bir bebekmiş. Aslında Jimin o küçük bebeğe ses olmuş, uzun bir aradan sonra bunun için girmiş, 16 aylık bir kız çocuğu, ne istediniz? Güney Kore'de bu olaydan dolayı açılan TG civcivimiz de katıldı, onun sayesinde bizler de öğrendik, tüm dünya ayağa kalktı, böyle insanlarla aynı havayı solumak, onların insan olduğunu bile düşünmüyorum, solduğunuz hava cehenneminiz olsun. Bir çocuğun daha gülüşü soldu, Jimin bugün Melek Jeonjin'e ses oldu. BTS sayesinde umuyorum ki bu yapılan şey cezasız kalmaz, en ağır cezayı alsınlar. Şu an çok üzgünüm, lütfen sizler de TEG'e katılın, kendinize iyi bakın.